Merhaba filme gitmeden önce izleyenleri. Bu kanalın takipçilerinin bileceği gibi Fox'un sahibi olduğu X-Men sinema dünyası Marvel sinema dünyasından tamamen ayrı. Bunu sinema dünyaları serimizde açıklamıştık. Bugün gelen yeni bir haberse X-Men sinema dünyası için büyük önem taşıyor. Fox seriye 3 yeni film açıkladı. Aynı firma 2020 yılında ilk Avatar devam filminin geleceğini de açıkladı. Ama bunu başka zaman konuşabiliriz. Zaten o kadar çok zaman geçti ki film artık insanların radarından çıktı. Açıklamaya göre The New Mutants filmi 13 Nisan 2018'de, Deadpool 2 1 Haziran 2018'de, X-Men Dark Phoenix filmi ise 2 Kasım 2018'de vizyona girecek. Normalde bir sene içinde 3 X-Men filmi görmezdik. Hatta 2017'de hiç X-Men filmi vizyona girmeyecek. Ancak bu açıklama stüdyonun son derece agresif bir tavır izleyeceğini belli ediyor. İlk vizyona girecek The New Mutants, isminden de belli olduğu gibi genç mutantların hikayesini anlatacak. Yeteneklerini keşfetmeye çalışacak bu grubun hikayesi Harry Potter'a benzer bir temayla ilerlerse son derece eğlenceli olabilir. The Fault in Our Stars'ın yönetmeninin yöneteceği filmin çizgi romanı gene Profesör X'in okulunda geçiyordu. Bakalım adamımızı filmde görebilecek miyiz? Bizi asıl sevindiren son iki habere geçelim. Deadpool 2 1 Haziran 2018'de vizyona girecek. Bu harika bir haber. Çünkü biz filmin yönetmen değişikliğinden sonra biraz daha ertelenebileceğinden şüpheleniyorduk. Bu arada Cable oynayacak isim de belli oldu. Thanos'u canlandıran Josh Brolin aynı zamanda Cable'ı da canlandıracak. Bu arada Deadpool'un vizyon tarihini Deadpool'dan öğrenseydik harika olurdu. Ama ne yapalım? 2018'in X-Men için kapanış filmi Dark Phoenix olacak. Hatırlarsanız daha önce bu hikaye filme aktarılmaya çalışılmış ancak bu çok da başarılı bir uyarlama olmamıştı. Bu sebeple Jean'in çok güçlü olduğu için kafayı yiyeceği filmi merakla bekliyoruz. Tabii Hugh Jackman'ı bir X-Men filminde görmemek garip olacak ama diğer herkes geri dönecek gibi duruyor. Bu sıcak haberin videosunu çok hızlı bir şekilde size ulaştırmaya çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.